Arkadaşlar herkese merhaba. Hayırlı mutlu günler dileyerek açılımımıza başlıyoruz. Bakalım Lenormand Koç burçlarının Şubat iki bin yirmi birde enerjilerini nasıl görüyor? Açılımımız geneldir. Herkes de aynı etkiyi gösteremez ama herkes kendi durumuna uygun olarak alıntı yapabilir. Koç burçları Şubat ayı iki bin yirmi bir. Evet. <clears throat> Öncelikle erkeklerimiz geldi. Koç burcu erkekler geldi öncelikle. Evet arkadaşlar. Erkeklerin gündeminde bir partnerlik var, yuva var, aile var. Yuva yapmaya çalışıyorlar. İşle ilgili ise işte bir takım partnerlik gündemde. Ee, gündemleri bu. Şubat ayı boyunca bunun üzerinde çalışacaklar. Ya bir yuvadır ya bir iş yeridir. Ee, ilk kartları demir atılmış bir yere, yerinden kıpırdamayan bir yere demir atılmış bir durum var, bir olay var. Temel atılmış bir yere. Temelden ziyade şöyle bir şeydir: stabilliktir, tehlikesizliktir, güvenli bir durumdur. Fakat yerinden kıpırdamayan bir durumdur bu. Ya aileyle ilgili bir durum ya işle ilgili bir durum. İlk kartınız budur. Erkek koçlarımız bu duruma bakıyorlar, bir yol arıyorlar ve bu durum bunlara e, tartışmalar getiriyor. E, erkek koçların her iki tarafı e, olumsuz kartlardır. Bir tarafta stabillik var, bir tarafta stabillik e, şöyle diyelim, olumsuz diye değil, stabillik şöyledir.
E, burada bir iş yapıyorlar ya, bir yuva kurmaya, bir iş yapmaya çalışıyorlar. Bu durum uzun zamandır yerinden kıpırdamıyor ve e, problemlere sebep oluyor. Onun için e, Koç burcu erkekleri e, buraya bakıyorlar. Bunu nasıl aradan kaldırsınlar? Yani bu konflikt getiren, bu tartışma getiren, bu hoş olmayan e, mevzuyu ortadan nasıl kaldırsınlar? Evet, bu yuvanın yanında bir yol ayrımı var. Yol ayrımındalar. Erkekler ne yapacaklarını bilmiyorlar. E, sosyal bir kart çıktı burada. Sosyal çevre, bağ, bahçe, park, internet, e, sosyal çevre bildiğimiz her türlü. Hmm, buradan e, erkeklerimiz bir e, ün, bir başarı elde etmeye çalışıyorlar. Fakat önlerinde bulutlar var. Bulutlar e, olayın üstünü kapatıyor. Tam olarak, net olarak görebilmiyorlar ne olacağını. Ve e, burada geldi bir hediye kartı çıktı. Hediye de aşktır. E, daha çok aşkı genç kızı gösteriyor burada. Bir örnek üzerinden gideceğim. Herkes kendi durumuna göre yorum yapab- yorumlayabilir. Sonuç çıkarabilir. Diyelim ki bir erkek uzun zamandır bir ilişkidedir. Yuva kurmaya çalışıyor. Bir takım problemler var. Yol ayrımındadır. Bu işten nasıl çıkacağını düşünüyor, bilmiyor. Belki bu yaranan konular, mevzular sosyal çevreyi de kapsıyor. Etraftaki insanlar da bu işe dahildir. Veya dışarıdan alınan bir takım söylentiler falan erkek koçları meşgul ediyor. Bu genç bir kızla ilgili bir durumdur. Evet, burada başarı sağlamaya çalışıyor, başarı elde etmeye çalışıyor. Fakat bulutlar e, tam olarak koçun ne yapacağına e, fırsat vermiyor. E, burası geçmiştir. Burası şimdiki durumdur. Üçüncü sıra geleceğinizdir. Geçmişten evet demir atılmış, yol ayrımı var ve bir ün, başarı e, sağlama imkanı var. Şu anki durumun, durumda koçlar yuvayı kurtarmaya çalışıyorlar. Bir partnerliktir bu. Biriyle bir anlaşmak istiyorlar. Fakat e, bir takım olaylar e, bunun önünü kesiyor, engelliyor. E, ileride biraz tartışmalar olabilir. Sosyal bir e, yerle de ilgili olabilir bu. İnternettir, gezmeler, tozmalar, eğlenmeler de dışarıdaki, kenardaki insanlarla ilgili de olabilir. Ve bu işin içinde bir tane genç bir bayan var. Üçlü durumu olan erkekler Aileleri varsa, eşleri varsa, evet orada demir atılmış. Orası stabildir. Orada hiçbir kıpırdama yoktur. Erkek bakıyor stabilliğine. Bir tarafında da genç bir kız var. Bu genç kız sosyal çevreden, kenardan birisidir. Arkadaş çevresinden olabilir, internet üzerinden tanışmış olabilir. Hmm, bu kız burada duruyor bu erkeğin e, etrafında. Onunla ilgili bir takım e, problemleri var. Konuşmalar var ve bir yol ayrımı var. Erkek koç e, hem ailesini korumaya çalışıyor, partnerliğini kurtarmaya çalışıyor, yuvasını kurtarmaya çalışıyor. Bu taraftan da çelişkide, yol ayrımında bu genç kızla da ne yapacağını tam olarak bilemiyor erkek koçlarımız. Şubat ayı erkek koçlar için böyledir. Bunları böyle alıyoruz. Şimdi kadın koçlarımıza bakıyoruz. Şubat ayı kadın koçlarımızı ne bekliyor? Evet. Gözüküyor mu? Kadın koçlarımızın gündeminde e, bir uzun hayat, iş, ev. Daha çok işe benziyor bu. Hmm, e, hem iştir hem uzun e, ömürlü bir e, olaydır, durumdur, mutluluktur. E, sağlamdır aslında, durumları sağlamdır, şöyle diyeyim. Durum stabildir, sağlamdır kadın koçlarımızda. Fakat bunların bir e, hayatlarında baba olabilir, koca olabilir, patron olabilir veya yerinden kıpırdayamayan, ağır ilerleyen engelli bir durumları olabilir. E, ayı dağa tırmanmaya çalışıyor ama tırmanamıyor. Niye? Çünkü ayı ağır hayvandır, daha büyüktür. O engeli aşmak zorundadır. Bu dediğim gibi e, her türlü figür olabilir. İnsan da olabilir veya durum da olabilir. Aşılamayan bir durum da olabilir. Hmm. Hayatlarında erkek varsa böyle bir erkek de olabilir. Koç kadınlarının e, oradan bu durum her neyse buradan bir sonuç alıyor kadınlar ama bu sonuç onları çok tatmin etmiyor. Biraz travmatik bir sonuçtur. Hoş olmayan bir sonuçtur. Üç kişi var işin içinde. Üçlü toplanmışlar ya üç e, insan toplanmış konuşuyor e, bu konunun etrafında konuşmalar gidiyor. Mevzu e, üç kişinin etrafında dönüyor veya hmm, Konuşmuyorsa koçlar birileriyle bu mevzuyu, bu olayın içinde üç kişi var. Gizlilik var. Gizlilik bu arkadaşın altında çıkmış ve bu uzun müddettir, uzun süredir devam eden gizli bir durumdur. Kitap kapalıdır burada. Ağaç köklerimizi gösterir, aileyi gösterir. Burada bir tilki çıktı. Tilki koç kadınına bakıyor. Kurnazlık demektir. Gizli saklı bir takım yalan yanlış insana tam açık olmayan olaylar demektir. Koç kadını başında çocuk tutuyor. Çocuk nedir? Yeni başlangıç, safça e, her şeye inanmak, güvenmek, daha iyi olacak. E, ben bunları aşacağım, atlatacağım. E, daha olumlu, daha pozitif görüyor e, ilerisini koç kadını. Üçlü durumu olan arkadaşlar varsa, evli hayatında bir insan olan varsa durum olduğu gibi devam ediyor. Evet, stabil bir durumdur. Bir kopma, dağılma, ayrılma yoktur. Erkek duruyor. Gizliliğini koruyor. İlişkisindeki gizliliği koruyor. Ailesi de yerinde duruyor. Kökleri de yerinde duruyor. Üç kişi yerinde duruyor. Olduğu gibi kalıyor. Biraz kurnazca yanaşmaya çalışıyor koç kadınına. Çok net, çok açık değil kadına karşı. Kadın yine dediğim gibi saf, temiz bir şekilde güvenerek, inanarak bu işin daha olumlu bir yere geleceğini umut ediyor. İşse bu olay, evet işte bir netice, sonuç, çok zor ilerleyen bir işte bir sonuç elde edilmiş. Ondan sonra üç kişi var burada da konu.